Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
İyi günler. Ben Doçent Doktor Fatih Çakır Gündoğan. Size bugün Excimer lazer operasyonundan kısaca bahsetmek istiyorum. Halk arasında göz çizdirme ve lazer göz ameliyatı şeklinde de bilinen Excimer lazer ile çok yaygın olan miyopi, hipermetropi ve astigmatizma etkili bir şekilde tedavi edilebilmektedir. Excimer lazer operasyonu gözümüzün en önündeki saydam olan kornea tabakası üzerinde gerçekleştirilmektedir. Kornea tabakası gözümüze gelen ışığın karşılaştığı ve kırılmaya uğradığı ilk tabakadır. Excimer lazer ile korneanın şekli ve kırıcılık miktarı değiştirilerek gözlük kusuru düzeltilmektedir. Excimer lazer operasyonu için kişinin 18 yaşına gelmiş olması kesin bir zorunluluk olmamakla birlikte genellikle 18 yaşına kadar beklenmektedir. Bunun nedeni 18 yaşından sonra göz numarasında genellikle bir değişiklik olmamasıdır. Nadir görülen bazı durumlar dışında Excimer lazer herkese uygulanabilir. Kişinin kornea tabakasının kalınlığı, korneanın kırıcılık haritası, göz derecesi, Excimer lazer operasyonundan beklentileri, hayat tarzı, yaşı, başka tıbbi sorunlarının olup olmadığı karar verme aşamasında önemlidir. Excimer lazer operasyonu tek bir operasyon ismi değildir. PRK, LASIK, SMILE ve halk arasında no touch olarak da bilinen yöntemleri bulunmaktadır. Bazen kişinin göz özellikleri bu yöntemlerin tamamı için uygun olabilirken bazı durumlarda da bu yöntemlerden sadece bir tanesi daha uygun olabilir. Her kişinin göz yapısı farklı olduğundan Excimer lazer konusunda tecrübeli bir göz doktoru tarafından ayrıntılı bir muayene sonucunda en uygun yönteme karar verilmektedir. Excimer lazerde karşılaştığımız komplikasyon oranları çok düşüktür ve hasta memnuniyet oranları çok yüksektir. Son 5 yılda Excimer lazer yaptığımız hiçbir hastamızda görme kaybı yaşanmamıştır. Bunun yanında lazer yapılan hastalarda numaranın tekrar ortaya çıkma ihtimali de bulunmakla birlikte uygun hastalarda uygun yöntemle Excimer lazer uygulandığında bu ihtimal de oldukça düşüktür. Hepinize sağlıklı, mutlu günler dilerim.
Deep Fresh Antiviral Mendil İşin Uzmanı programını sundu.